Yüzyıllar önce Hindistan'da kendilerine Roman adı verilen bir kabile yaşardı. Romanca, Romani konuşurlardı. Şeflerinin küçük bir oğlu bulunurdu. Adı Çen. Yörenin kralının bir gün bir kızı oldu. Kahinler ülkenin bir gün istilaya uğrayacağını ve gelenlerin kralın kızını öldüreceğini söylediler. Kral kızını kurtarmak için bir çare buldu. Gan adını verdiği küçük kızı Roman şefine emanet etti. Bunu kendi kızın ilan et, öyle büyüt, senin değil kralın kızı olduğunu sadece sen, eşin ve ben bileceğiz dünyada. Başka kimse bilmeyecek diyerek yemin ettirdi. Çen ve Gan birlikte büyüdüler. Çen evlenme yaşına geldi ama kendisine gösterilen dünya güzeli kızların hiçbirini beğenmedi. Garip bir hisle kız kardeşi bildiği Gan'a yakın hissetti hep kendini. Oğlunun sararıp solduğunu gören annesi işin iç yüzünü anlayınca yeminini bozdu ve Çen'e Gan'la evlenebilirsin çünkü o senin kardeşin değil dedi. Çen Gan'la evlenince Romanlar ikiye bölündü. Bu sırada kahinlerin söylediği de olmuş, Makedonyalı İskender'in orduları Hindistan'ı istila etmişlerdi. Romanların Çen ve Gan'ı destekleyenleri onların ardına takılıp ülkeyi terk ettiler. Kendilerine de Çengan adını verdiler. Kahinler istiladan sorumlu tuttukları Çenganları lanetlediler. Aynı yerde iki gece ard arda uyuyamayın. Aynı kuyunun suyunu iki defa içemeyin. Aynı nehri iki defa geçemeyin dediler. Göçebe Çenganlar önce Mısır'a yerleşti. Orayı da Araplar istila edince bu defa Ermenistan'a göçtüler ve biz Mısır'dan geldik dediler. Mısır Ecip olarak bilinirdi. Bu yüzden gelenlere Mısırlı anlamına gelen Cipsi dediler. Sonra Avrupa'nın tümüne yayıldılar. İspanya'da bir efsane oldular. Çengan adı Çingen, Çingene, Çigan, Zigan olarak da kullanılır oldu.